Sokrates Hayatı. Sokrates genel olarak felsefenin ve Batı felsefesinin, özellikle de antik Yunan felsefesinin en kilit ismidir. Bu bağlamda ondan önce yaşamış ve doğa felsefesiyle uğraşmış bütün filozoflara presokratikler adı verilir. Sokrates'ten sonra gelen filozoflar ondan doğrudan ya da dolaylı feyiz aldıkları için Sokratikler olarak geçerler. Sokrates adının Yunan dünyasında duyulmaya başlaması milattan önce dört yüz otuz iki yılında patlak veren e, Peloponnes Savaşı'yla olduğu söylenebilir. Anaksagoras'ın öğrencisi Arkeolas'ın derslerine katılan ama sonradan insani problemlere ilgisiz olduğu gerekçesiyle doğa felsefesinden vazgeçen Sokrates, doğa filozoflarında aradığı e, sadece beşeri dünya için değil fakat doğal dünya için de geçerli olacak ereksel açıklamayı bulamamıştı. Sokrates'in doğa felsefesiyle ilgili hayal kırıklığının ve bu arada Atina'da özellikle moral hayat ve politik düzen bağlamında yaşanan gerileme, hatta krizle ilgili bir takım tespitlerin ardından tamamen e, etikopolitik bir felsefeye yöneldi. Sokrates otuz beş yaşından itibaren esas olarak felsefede kendi kendisini yetiştirme yoluna, e, yoluna girdiği Atinalıları uyandırıp hayatın anlamı ve kendileri için gerçekten iyi olan üzerine düşünmeye e, sevk etmek diye ifade edilebilecek misyonunu, moral reform projesini olgunlaştırmaya başlamıştır. Gerçekten de Sokrates hayatının bundan sonraki döneminde e, kendini Atinalılarla ama özellikle de gençlerle hayatın anlamının, e, anlamı, neyin gerçekten iyi olduğu, insanın gerçek amacının ne olması gerektiği gibi soruların belirlediği genel çerçeve içinde felsefi tartışmalar yaparak bir moral reformu gerçekleştirme çabası içinde olmuştur. Diyalog ve felsefi tartışmalarıyla insanlara ruhlarına özen göstermeleri gerektiğini, onların adalet, erdem, bilgelik gibi en iyi bilmeleri gereken konularda e, derin bir bilgisizlik içinde olduklarını gösteren Sokrates, eşsiz bir sokak filozofu resmi çizerek eleştirisini sadece Yunanlı sıradan vatandaşlara değil, aynı zamanda demokrasinin mevcut budala önderlerine de yöneltti. Nitekim yeni demokrasinin Sokrates'in sorgulama ve eleştirisinden rahatsız olan liderleri onu gençleri baştan çıkarmak ve kentin tanrılarına inanmayıp yeni tanrılar icat etmek gibi düzmece bir suçlamayla mahkemeye verdiler. Kimsenin onu idam etmek gibi bir niyeti yoktu. Atina'nın iktidar sahipleri eleştirisinden bunaldıkları bu yaşlı ve çirkin adamı susturmak istiyorlardı.
Ondan herkesin yaptığı gibi hayatını kurtarmak için aman dilemesini beklediler. Fakat hayatı gibi ölümünü de kendisi seçen Sokrates af dilemedi. Mahkemedeki savunmasında yanlış bir şey yapmadığını savunarak bütün hayatının bir muhasebesini yaptı. Savunmasında şu halde gençleri baştan çıkarmak ve kentin tanrılarına inanmayıp yeni tanrılar icat etmek bir yana, insanlara Tanrı'nın mesajı uyarınca önce bilgisizliklerini sonra da ilkeli yaşamaları, ruhlarına gerekli özeni göstermeleri gerektiğini göstermek amacıyla felsefe yaptığını dile getiren Sokrates'in savunması beş yüz kişiden oluşan jüriyi tatmin etmedi. Ve Sokrates iki yüz yirmiye karşı iki yüz seksen oyla suçlu bulundu. Suçlu bulunmasının ardından kendisi için bir ceza önerisi ya da talebinde bulunmadı. Oysa herkesin istediği sadece bu olduğu için küçük bir para cezasıyla kurtulabilirdi. Ölüm cezasına alternatif bir ceza teklifinde bulunması kendisini mahkemeye verenlerin haklı olduğunu kabul etmesi anlamına geliyordu. Atina yasalarına göre infaz mahkumiyetin hemen ardından gerçekleştirildi. Ama bazı özel koşullardan dolayı cezanın infazı bir ay kadar gecikti. Sokrates'in dostları haksız yere mahkum edildiğini, boşu boşuna öldürülmekte olduğunu söyleyerek kaçışını meşrulaştırmak için epeyce dil döktü. Esas kötü olanın mahkum edilmeyi veya ölümü gerçekten hak etmiş olmak olduğunu dile getiren Sokrates, hapishanede de aynen mahkemede davrandığı gibi davranmayı seçti. Yani tam bir ruh dinginliği içinde ölümü bekledi. Milattan önce üç yüz doksan dokuz yılında idam edildi. Siyaset felsefesi. Sokrates düşünce tarihinde siyaset felsefesinin kurucusu olarak bilinir. Sokrates'in demokrasiye yönelik eleştirileriyle en iyi yönetim biçiminin ne olduğuna dair fikirlerinden oluş-, oluşur. Sokrates buna göre özelliğe sahip politik yönetim birimi olarak Yunan kent devleti polisin moral boyutuna vurgu yapar. Yani polis veya kent devletinin varlık nedeni sadece yurttaşlarının hayatlarını güvence altına almak değil, fakat esas onların mutluluğuna erişebilmelerini mümkün kılmak, ahlaken iyi bir yaşam sürmelerini sağlamak ve yurttaşlarına iyi bir hayat temin etmektir. Aynı zamanda bir eğitim kurumu olan polis, ona göre yurttaşlarını gerçek mutluluğuna eriştirmekle, onları ruhlarına özen gösteren iyi insanlar, e, haline getirmekle mükelleftir. Devlete düşen yurttaşlarını özellikle manevi yönden geliştirmek, onları kendi iyi telakkisine göre erdemli varlıklar haline getirmektir. Sokrates ikinci olarak polis ya da devletle onun yasalarının bir sözleşmeye dayandığını söyler. Bu sözleşme anlayışı ise temelde devlet ve devletin yasalarıyla yurttaşlar arasında bir sözleşme bulunduğu, kaderini, sosyal sistemini bütün hayatı boyunca kabul etmiş olduğu topluluk ya da cemaate bağlı kılmış olan yurttaşın toplumsal düzenin kendisine bağlı olduğu kurum ve örgütleri desteklemek ve başına buyruk hareket etmemek gibi bir yükümlülüğü bulunduğunu, bulunduğu düşüncesini ihtiva eder. Sokrates söz gelimi kendisinin Atina devletiyle bir sözleşme yaptığını, bu sözleşme uyarınca devletin koruması e, güvencesi ve rehberliği altına girdiğini, doğmuş olduğu Atina'da polisin medeni hukukuna göre yurttaş olduğunu, onun eğitim sistemine göre yetiştirilip eğitildiğini söyler. Dolayısıyla Sokrates diğer yurttaşlar gibi kendisinin de Atina devletiyle yasalarının eseri, hatta kölesi olduğunu kabul eder. Bireyin iyiliği, moral gelişimi ve kendisini gerçekleştirip potansiyelini hayata tam olarak ve doğru geçirmesi için var olan varlık sebebi iyilik ve adalet olan devletin hukukun kötü olma, olmayacağını iddia eden Sokrates açısından sorun devlette ve yasalarda olmayıp devleti temsil edenlerde, yasaları uygulayanlardaydı. Yani eğer e, bu yasalarda sorun olursa bu devletin suçu değil, devleti temsil edenlerde düşünülmesini söylemiştir. Sokrates işte bu temel üzerine üçüncü olarak da devletin yönetim sanatında uzman olmayanlar, yani herkes tarafından temsil edilmesine, yasaların gerçek adaletin, hayatın amacının ne olduğunu ne, ne olduğunu bilmeyen, bilgelikten yoksun sıradan insanlar tarafından uygulanmasına karşı çıkarken demokrasiyi şiddetle de eleştirmişti. Sokrates herhangi bir zanaat olan ya da meslekte ustalık veya uzmanlığın usta veya uzmana kendi alanı dışındaki konularda hüküm verme hakkı kazandırmadığını savunmaktaydı. Ona göre Atina'da demokrasinin en büyük sıkıntısı işte buydu. Atina'nın bir bütün olarak istikla, istikbalini bütün Atinalıları ilgilendiren politik kararlar tartışılır ve alınırken, geleceğe dönük önemli projeler ve politikalar belirlenirken, özgür her Atina yurttaşının aynı ya da eşit oy hakkına sahip olmasına tavır aldı. Sokrates aslında her insana gerek doğası ve gerekse aldığı eğitime uygun düşen bir iş ya da meslek bulunduğunu düşünmekteydi. Dolayısıyla da usta bir zanaatkarın aklı ve yaşam tarzının onu politik meselelerle kararlarda doğru ve uygun bir rehber haline getirecek bilgi, karakter ve yargı gücünü kazanabilmekten alıkoyduğuna inanıyordu. O işte bu inancı nedeniyle köle ve kadınlar dışındaki bütün özgür Yunan yurttaşlarının politik kararlara doğrudan katıldıkları Atina demokrasisinin temelindeki politik konularda bir kimsenin görüşünün bir diğeri kadar iyi olduğu düşüncesine hayatı boyunca karşı çıktı. Çünkü politika ona göre aynen kaptanlık, mimari, ayakkabıcılık gibi e, ayakkabıcılık gibi bir sanattır. Dolayısıyla bilgiden yoksun çoğunluğun veya meclise kurayla seçilmiş kişilerin kararlarıyla hayata geçirilecek demokratik bir yönetim, bir sanat olan siyasetin ne özüne veya ruhuna ne de amacına uygun düşer.
Sokrates burada şöyle bir akıl yürüt- yürütüyordu. Bir yerden bir yere deniz yoluyla seyahat etme durumunda olduğunu, olduğumuz zaman geminin kaptanı ya da dümencisini kura benzeri usullerle gelişigüzel bir biçimde seçmeyip işin uzmanını, bu sanatın eğitimini almış olanı ararız. Bu Sokrates'e göre devlet gemisini yüzdürecek kaptan için daha fazla geçerlidir. Demokrasinin yaşadığı dönemdeki liderlerinin bilgisizliğine, etikopolitik konulardaki cehaletine yakından tanık olan Sokrates'in en fazla dikkatini çeken şey, onların yönetme uzmanlığına sahip olmamaları, halkı hiçbir şekilde yönetemeyişleri olmuştur. Buradan yola çıkarak Sokrates'in siyaset felsefesi alanındaki bir diğer pozitif görüşünü, onun anayasal monarşi veya aristokrasiyi kabul edilebilir yegane yönetim biçimi olarak görmesinin oluşturduğu söylenebilir. Ona göre böyle bir bilge kral ya da hükümdarın yönetimi, devletin yurttaşlarının kendisiyle bilinçli ve istemli bir sözleşme yaptıkları, bu yüzden herkesi bağlayıcı olan bütün yurttaşların özgürlük ve mutluluğunu temin edip koruyan bir hukuki düzen yaratmakla yükümlü, yasanın üstünlüğüne dayalı bir yönetim olmak durumundadır. Sokrates'in tanım veya işaretlerinden bunun anayasal monarşi veya aristokrasiye işaret ettiği açık olmaktadır. Sokrates'in etiği. Ee, Sokrates etik anlayışının pratik boyutunda öncelikle insanları ruhlarına özen göstermeye çağırır. Atinalıların bu konuda gerekli özen göstermediklerini, bunun için gerekli öz bilinçten de yoksun olduklarını ima eder. Başka bir deyişle, insanın gerçekte ne olduğuna dair açık bir kavrayış içinde bazı şeylerin diğerlerinden çok daha önemli olduğuna inanan Sokrates açısından söz konusu önemli ve değerli şeyler Atinalıların peşinden koştukları şeyler değildir. Bu açıdan bakıldığında onun etiği ya da felsefesi Atinalıları mevcut yaşam biçimleri ve var olan değerlerden uzaklaştırıp yeni ve gerçek değerlerin cisimleştiği doğru bir hayat tarzına yöneltmeye çalışma yönünde bir teşebbüs olarak da anlaşılabilir. Sokrates'in insan anlayışının önem kazandığı yer işte burasıdır. Onun gözünde insan bir beden ve bir ruhtan meydana gelen bir maddi bir de manevi boyutu olan bileşik bir varlık olup, bunlardan insanın gerçek benliğine karşılık gelen, onu her neyse o yapan öğe ya da bileşen ruhtur. Gerçekten var olan ölümsüz ruh karşısında beden sadece bir araç olmak durumundadır. İnsanı meydana getiren bu iki ayrı bileşen, Sokrates'e göre iki ayrı değer türünün ortaya çıkışına neden olur.
Gerçekten var olanın beden olduğuna inananlar veya insanı insan yapan unsurun ruh olduğu bilincinden yoksun olanlar, mutluluğu bedensel tatminlerde arayan, haz, maddi zenginlik ya da şan, şeref peşinde koşanlardır. Fukse ya da ruha gelince, Sokrates ruhu akılla insanın rasyonel meleke ya da yetileriyle özdeşleştirir. İnsanın gerçek benliği, onu insan yapan şey Fukse olup, Fukse'nin özü akıldır. Yani Fukse ruhla aynı anlama gelmektedir değerli arkadaşlar. Her varlığın yerine getirmek durumunda olduğu bir fonksiyon, onun varoluşunun bir amacı bulunduğunu düşünen Sokrates işte bu noktada meşhur arete ya da erdem telakkisini geliştirir. Onun bu bağlamda sorduğu temel sorular şunlardır. İnsanın amacı nedir? İnsana özgü olan faaliyet türü hangisidir? İnsan varlığı başka varlıkların yerine getiremeyeceği hangi işlevleri yerine getirmek durumundadır? Sokrates'e göre insana özgü olan faaliyet türü hareket, büyüme, duyumlama ya da üreme değildir. Zira bunları başka hayvan türleri de gerçekleştirir. İnsanın aretesi yalnızca insanda bulunan, insana özgü olan, akılla ilgili olmak durumundadır. Zira akıl ve aklı kullanma yalnızca insana özgü olup onu bir vücudu olan başka hayvan türlerinden ayırır. Hukse'nin ya da aklın en önemli fonksiyonu tıpkı bir zanaatkarın araçlarını yönetmesi veya onları bir şey yaratmak için iyi kullanması gibi onun bireyin hayatını yönetmesi, yönlendirmesi ve düzenlemesidir. Başka bir deyişle erdem, hakikat ve insanın insanın ruhunun yetkinliğinin bir ve aynı türden olduğunu, insanın akli bir biçimde düzenlenmiş bir hayat sürmesi gerektiğini söyleyen Sokrates, bu süreçte sadece bilginin bir rol oynayabileceğini öne sürer. Buna göre o maddi ya da harici şeylerin peşinden koştukları, hayatlarının akışını haz ya da refah benzeri bu tür e, bu türden maddi şeylerin belirlemesine izin verdikleri için özerklikten yoksun bir biçimde savrulan insanlardan farklı olarak ahlaki failden sıkı bir moral özerklik talebinde bulunur. Kişinin hayatını kendisine mal etmesi gereken bir moral bilgiyle düzenlemesi gerektiğini savunur. Onun sorgulanmamış bir hayat, yaşanmaya değer olmayan bir hayattır derken anlatmak istediği şey de işte budur. Bu açıdan bakıldığında Sokrates'in ahlaki failin keşfedebileceği bu keşfine, müteakip kendisine uygun olarak yaşayabileceği, kendisini mutlu kılacak evrensel ve nesnel bir moral hakikat bulunduğunu, failin ahlaken özerk olması ve kendisine mal etmek durumunda olduğu moral bilgiye uygun yaşaması gerektiğini savunduğu söylenebilir.
Gerçekten de savunduğu değerlere uygun yaşayışı, sergilediği kahraman karakteri veya seküler peygamber tavrıyla seçkinleşen, kişinin eylem tarzının onu hayatını anlamlandıran ya da tehlikeye sokan yegane şey olduğunu gösteren, ahlaki mütalalara her şeyin üstünde bir değer biçen Sokrates'in bu kahramanlığının en temel unsuru kendine ya da ruha özen göstermeye verdiği önemden oluşur. Buna göre hemşerilerini maddeye, e, maddeye şan ve şerefe değer verirken erdemi unuttukları için eleştiren Sokrates bir insanın en önemli görev ya da faaliyetinin ruhuna gereken özeni göstermek olduğunu öne sürmüştür. Geleneğin, geleneksel değerlerin hüküm sürdüğü bir dünyada gelenek bu dönüşüm eksikliği, düşünüm eksikliğini bir yere kadar telafi etse de geleneksel davranış kurallarının yeni oluşan düzene uyum açısından pratik bir yanlarının kalmadığı, onların yerine bir pazar ya da başarı ahlakının adalet, e, adalet güçlünün çıkarınadır, insan her şeyin ölçüsüdür benzeri düsturlarının ikame edildiği milattan önce beşinci yüzyıl koşullarında Sokrates'e göre toplumsal atmosfer insanlara neyin doğru, neyin yanlış, neyin iyi, neyin kötü olduğuyla, yani ahlaklılıkla ilgili bir takım yanlış fikirler aktarır. Aynı sosyal atmosfer, ahlaklılıkla yakından ilişkili olan dini düşünceler ve bu arada kişisel hedeflerle ilgili bir takım hatalı beklentiler ortaya koyar. Onlar da bir takım yanlış izlenimler yaratır. Bu dönemin bozuk ya da yanlış koşullaması Atinalılara sözde bir takım değerler, yanlış iyi, iyiler aktarır. Sokrates açısından insanlar işte böyle bir yanlış koşullanmışlık içinde kendilerinin dışındaki güç, güçler kaotik bir çatışma ortamının sözde değerleri tarafından belirlenmiş olarak üyesi oldukları topluma ve bağlı bulundukları kültüre göre yaşarlar. İşte akıl tarafından düzenlenmemiş böyle bir hayat, Sokrates'in sorgulanmamış dediği hayattır. Çünkü böyle bir hayatı sürdürürken insanlar Sokrates'in Tuke, e, Tukse adını e, verdiği benliklerine veya da manevi yaşamlarına gereken özeni göstermezler. Zenginlik arar, haz ya da şan şeref peşinde koşarken bir de manevi boyutları olduğunu unuturlar. Kısacası sorgulanmamış bir yaşam süren insanların hayatları kendi ellerinde ya da kendi kontrollerinde değildir. Onların denetimi dışarıdan gelmektedir. Bu ise kişiyi mutsuzluğa götüreceği için bir felaketten başka bir şey olamaz. Bu yüzden insan mutluluğu buna bağlı olduğu için Sokrates'e göre ruhuna özen göstermek zorundadır. Ruha gereken özeni göstermekse insanı insan yapan şeyin ne olduğunu, ruhun bizatihi kendisini, neyin insan doğasını tamamlayıp gerçekleştireceğini bilmektir.
Gerçekten de erdem bilgidir tümcesi, onun tekrar tekrar ortaya koyduğu bir slogan olmuştur. Sokrates'e göre her tür bilginin erdem olmadığı açıktır. Zira herhangi bir zanaata, alana ya da konuya ilişkin bir bilgi insanı mutluluğa götürmezken erdem olan bilgi onu kendisini gerçekleştirmeye ve mutluluğa götürür. Bir insan iyi bir tüccar, başarılı bir hekim ya da iyi bir bilim adamı olabilir ama yine de mutlu olmayabilir. Böyle bir insan mesleğiyle ilgili olarak her şeyi bilebilir fakat yine de mutsuz bir hayat sürebilir. Buna göre erdem olan bilgi, e, erdem olan bilgi iyi olmalı, insanların insanları iyi kılmalı, insanların kısacık yaşamlarını iyi bir hayat haline getirmelidir. Özel bilgi türleri yaşamın çeşit çeşit iyilerini sağlayabilmekle birlikte söz konusu iyiler onları nihai ve en yüksek amacımız doğru, amacımız doğrultusunda en bilgece nasıl kullanabileceğimizi bilmediğimiz sürece yalnızca zarar verebilir. Sokrates'e göre insanın doğasını gerçekleştirmesini ve gerçek amacına ulaşmasını sağlayan tek bilgi, iyi ve kötüye neyin gerçek, neyin gerçekten iyi ve neyin kötü olduğuna ilişkin bilgidir. Onun Sofya ya da Phronesis adını verdiği bu bilgi tek gerçek bilgi ve bilgeliktir. Bu bilgi bir insanın birçok bilgi türü arasında ilgisini çekiyorsa, kendisine yönelebileceği, kendisini ilgilendirmiyorsa da onunla uğraşmayı başkalarına bırakabileceği bir bilgi türü değildir. O, bütün kısmi araçları ve sözgelimi saflığa, fiziki güvenliğe, refaha, politik iktidara götüren bütün bireysel sanatları aşan bir bilgi olarak insan yaşamının nihai hedefine, gerçek amacına ilişkin bilgidir. Sokrates de bu amaç çok kabaca mutluluk diye tercüme edilen e, ideomania'dır. İdeomanya. Sokrates'e göre tüm insanlar doğaları gereği mutlu olmayı istediklerinden ve neyin iyi neyin kötü olduğuna ilişkin bilgi zorunlulukla mutluluğa götüren tek yol olduğundan bu bilgi tüm insanlar için kazanılması gereken bir bilgidir. Erdem olan bilgi Sokrates'e göre neyin iyi neyin kötü olduğuna, insanın gerçek benliğine, Fukse'ye yani onun nihai amacına ilişkin bir bilgiye ek olarak onu aynı anda hem ahlaklı bir insan hem de bir yurttaş kılan tek tek erdemlerin bilgisinden oluşur. Ona göre gerekli moral bilgiye, yani gerçek adaletin, gerçek cesaret, dindarlık ve ölçülülüğün bilgisine sahip olan insan, zorunlu olarak bilge, adil, cesur, dindar ve ölçülü bir insandır.
Hiç kimsenin bilerek kötülük yapmayacağına, kötülük yapmaktansa kötülüğe maruz kalmanın daha çok, çok daha iyi olduğuna inanan, dolayısıyla moral zayıflığa inanmayan Sokrates, erdemlerin bilgisine sahip olan insanın zorunlu olarak erdemli olacağına inanır. Erdemli insan ise kendi özüne uygun olarak eylemde bulunan, kendisini belirleyen ya da tanımlayan işlevleri ve dolayısıyla kendisiyle gerçekleştiren biri olarak mutlu insandır. Sokrates'in yöntem anlayışı. Bütün insanların rasyonel varlıklar olduklarına, onların söz konusu rasyonelitenin bir gereği olarak doğru moral bilgi yardımıyla ahlaken özerk bireyler haline gelebileceklerine inanan Sokrates, öncelikle insanlara moral bilgi bağlamında derin bilgisizliklerini, sonra da bu bilgiye nasıl erişilebileceklerini göstermek için bir felsefi yönetim geliştirmiştir. Gerçekten de Atinalıların ihtiyaç duyulan moral bilgiden yoksun bulunduklarını ve dolayısıyla sorgulanmamış hayatları içinde ilkesiz ve yanlış ya da sözde değerlere bağlanmış olarak yaşadıklarını tespit eden Sokrates, Atinalıların gerçek değerlere, ruhun değerlerine erişebilmelerinin, ruhlarına gereken özeni göstermelerinin sağlanabilmesi için önce onlara bilgisizliklerini göstermek gerektiği sonucuna varmıştır. Buna göre sadece ahlaklılığı değil, moral bilgiyi de çok önemseyen Sokrates açısından moral açıdan bilgisizliğin bir takım olumsuz sonuçları vardı. Üstelik ahlaki değerler ya da erdemler açısından derin bir cehalet içinde olan Atinalılar bilgisizliklerinin farkında da değillerdi. Sokrates'in üstlendiği misyon, yöne, e, yön, misyon yönteminden beklediği işlev de e, böyle bir işlevdi. Uyandırma fonksiyonu. İnsanlara bilgisizliklerini ve yanlış bir yolda olduklarını gösterme misyonu. Sokrates işte bu amaçla, yani Atinalılara moral alanındaki, e, alandaki bilgisizliklerini göstermek için bir çürütme yöntemi geliştirdi. Tartışmalarında bildiğim tek şey bir şey var, o da hiçbir şey bilmediğimdir diyen Sokrates, daha işin başında karşısındakine bilgi aktarma imkanını ortadan kaldırarak onun sağdan soldan derlenmiş fakat kendisine mal edilmemiş malumat kırıntılarını ayıklamaya çalıştı. Onun çürütme yöntemi şu halde bilgiye giden yolu kapayan olumsuz koşulları ortadan kaldırarak insanları yanlış bir biçimde bildiklerini sanma çevresinden, e, sanma evresinden bilgisizliklerinin bilincinde var, bilincine varma evresine taşımanın, Atinalıları dogmatik uykularından uyandırmanın yöntemiydi.
Sokratik yöntemin çürütücü boyutu çoğu zaman bu metodun alaycı yönüyle tamamlanmaktaydı. Sokrates'in yöntemi aynı zamanda bir alay ya da ironi yöntemi olarak tanımlanır. Gerçekten de Sokrates tartışma sırasında durumun vehametini test edilen şeyin sadece ahlaklılıkla ilgili bir takım inançlar değil, fakat hayatın, yaşam tarzının kendisi olduğunu göstermek için alaya başvururken, muhatabını çürüttüğü her seferinde karşısındakinin ahlaki hayatla, erdemle, neyin iyi, neyin kötü olduğuyla ilgili inançlarının çelişik olduğunu göstermeye özel bir dikkat gösterdi. Tutarsız inançlar kümesi herhangi bir inançlar kümesi değildi. Söz konusu küme, Sokrates'in muhatabının nasıl yaşamak gerektiğiyle ilgili olarak benimsemiş olduğu temelsiz inançlardan meydana geliyordu. Sokrates'in yöntemi sadece söz konusu negatif çürütme yönteminden meydana gelmeyip, yönteminin moral bilgiye ulaşmayı mümkün kılan ikinci bir boyutu daha olmakla birlikte Sokrates yönteminin yönteminin doğurtmaya dayalı bir pozitif boyutunu hayata geçirmeye pek imkan bulamayıştır. Değerli arkadaşlarım, bir diğer konumuz Platon'la birlikte sistematik felsefe olacaktır. Görüşmek dileğiyle diyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim efendim. İyi günler dilerim.